Mi'nin yazımı. Mi her zaman ayrı yazılır sevgili arkadaşlar ve kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Hala bu konuda mısın derken mı mi ekinin burada ayrı yazıldığını ve üzerine gelen şahıs ekinin ise ona birleşik yazıldığını görüyoruz. Sen de beni izleyecek misin? Burada yine soru eki olan mı mi ekinin ayrı yazıldığını görüyoruz. Mı mi ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılır. Bu kitabı okuyacak mısın? Evet, mı mi ekimizi aldık ve sonra gelen şahıs eki mı mi ekine bitişik bir şekilde yazdık. Bu bir kural. Güler misin, ağlar mısın? Evet, soru sözcüklerinde güler misin, ağlar mısın? Beni lütfen dinler misiniz? Burada yine mı mi ekinin üzerine yine şahıs ekimiz gelmiş fiil çekiminde. Soru anlamı dışında pekiştirme, koşul ve zaman anlamında kullanıldığında yine ayrı yazılır. Tatlı mı tatlı bir insandır dediğimiz zaman pekiştirme anlamıyla kullanılmış. Sonuna soru işareti koymadık ama yine ayrı yazdık. Yağmur yağdı mı oraya gidemeyiz. Burada ise mı mi soru eki, soru edatı ayrı bir şekilde yazılmış. Fakat burada zaman anlamı verdiği için, soru anlamı teşkil etmediği için cümlenin sonuna soru işareti koymamışız.